Merhaba güzelim. Bugün satırlarımın kralı oldun. Gözlerimdeki yaşlarla beraber kayboldun. Senin için son nefesimi tüketmek isterdim ama ne yazık ki o da yok oldu. Çaresiz bu sevdanın yollarında bir ben yenildim. Aşk limanımız hani nerede kaldı, gelmedi. Demek ki sen beni sevmiyorsun. Yaralar beni paralar etti. Geceleri uyumaz bir genç ettin beni. 16'mda böyle olacağımı bilseydim, sevmeyi bana öğretene boyun eğmezdim. Şimdi gerçek aşklar benim zamanımda bana pis koydu. Ben bir garip aşkın birincisiyim. Gördüğüm sokak lambalarımla sırdaş oldum. Şimdi koskoca Kayseri kapkaranlık. Işıklar yanmıyor. Beni gören bana deli diyor. Allah'a şükür seni sevdiğime pek fazla pişman değilim. Şimdi gel beni öldür. Öldürmene de razıyım. Hatta ve hatta düşünmeden çek vur beni derim. Çek vur beni derim. Vur beni. Vur beni.